En kritik soru, neden? En aptalca soru sorulmayandır. Sorunun aptalcası olmaz. Yersizi olur, haddi aşanı olur, cüreti olur ama aptalı olmaz. Soru taleptir, itmektir, dürtmektir. Derununda sakladığın sırrı açığa çıkarabilir, olayın mahremiyetini zedeleyebilir. Soru cevabı şekillendirendir. Kim, kaç, ne, niçin, nerede, neden, ne kadar, niye, nasıl? Derler ki üç şey geri alınamaz. Bir, atılan ok, iki, giden gençlik ve üç, ağızdan çıkan söz. Hele ki bu ağızdan çıkan söz neden sorusu ise zihin değişir zira. Her soru kutsaldır bana göre. Ancak her soru aynı delici güce sahip mermi değildir. Misal, ne sorusu çocuğa aittir. Bu ne diye ebeveynini bıktıran dediğimiz küme, sorular kümesi. Nasıl mühendisin sorusudur ve uygarlığın imarını sağlar. Neden en kritiğidir, evrenin mimarından ödünç alınmıştır. Neden diye sormaya başlayınca kök sebebe varır, imanın özüne ulaşırsın. Zira neden ile ulaşılan cevap en üst düzey zihinsel tatmini sağlayacaktır. Hayata neden diye sormaya başlarsın ve cevap kendiliğinden gelir. Sahi neden olmasın? Sorunun beş getirisi. Bir. Cevaba ulaştırır. İki. İletişimi sağlar. Üç. Sırrı açığa çıkarır. Dört. Sırça köşkü yerle bir eder. Beş. Beyni keşfe çıkarır. Asıl olan iyi sorudur, cevabı da barındırır. Ve sorum şu, sen neden sorusunu soranlardan mısın?